Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Şimdi diğer rengi de belki bunu kullanırım. Farklı e, alt zemin isterseniz bu, bu model, bu video tam da size göre arkadaşlar. Çok bilindik dışında bir alt zeminle bu işlemi yapacağız. Ben bu alt zemini farklı bir modelde kullanmıştım ama ilk kez bu şekilde kullanacağım. Daha önceden kullananlar var mı bilmiyorum. Hani benim yaptığım şekliyle kullanan var mı bilmiyorum. Ben öyle e, kendimce aklıma düştü, yaptım. Çok da güzel oldu. Bu renkleri kullandım, motifleri de. Şimdi görelim ne yaptık. Ben çok beğendim arkadaşlar. Bakın. Çok güzel oldu. Alt zemini bu şekilde yapıp üzerlerine de fıstık motifleri yaptım. Fıstık yapamayan arkadaşlarımız çok farklı şey de yapabilirler. Çiçek yaprağı da yapabilirler. Çok tatlı oldu. Çok güzel oldu. Şimdi öncelikle bu alt zemini başlayarak gerçekten çok güzel. Oradan e, tam anlamıyla belli olmuyor ama elinizle örürken hissedeceksiniz arkadaşlar ne demek istediğimi. Şimdi ilk başlarken diye başlayalım işimize. İpimi tığ battıya sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim ilk başlarken. Sabitledik, üç zincir çektik. Başına bir alıp ilk tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu ara boşluğa girip kapattım. Araya bir zincir çekip başına iki aldım. Yandaki tığ battıya girdim. iki, iki, iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekip bu ara boşluktan girip kapattım. Araya bir zincir çektim. Başına iki aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu ara boşluktan girdim, kapattım. Araya bir zincir, başına üç kez alıyorum arkadaşlar başına. Hemen yandaki tığ battıya giriyorum. iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum, iki çekiyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir bu ara boşluktan girip kapatıyorum. Şimdi araya bir zincir, başına üç kez alıyorum. Hemen yanındaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki. Çok özür dilerim. Tekrar. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Şimdi burası tam ortamız olacak. iki, dört tane bakın pıtırcığımız var. Buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çekiyorum. Buradan girip kapatıyorum. Hatta bu zincir sayısını on ikide yapabiliriz. on iki zincir çekip kapattım. Şimdi bu son yaptığımız başını üç kez almıştık. Önce bir, sonra iki iki çekmiştik bu yaptığımızı. Şimdi bu on zinciri kapattığımız noktada bu araya bir zincir çekmiyorum. Yoksa bir ayrık oluyor arkadaşlar. Sadece bu noktada on zinciri kapattım. Başına üç aldım. Yandakine girdim. iki, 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 iki çektim. Şimdi de eksilterek ineceğiz. beş zincir çekip ara boşluğa girip kapattım. Şimdi araya bir zincir, başına iki aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çekip ara boşluğa girip kapattım. Araya bir zincir, başına iki alıp yandakine giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. beş zincir bu ara boşluğa girip kapatıyorum. Araya bir zincir, başına bir alıp yandakine giriyorum. iki, iki, iki çekiyorum. beş zincir ara boşluğa girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki tığ battıya girip sık iğne ile sabitledim. Gördüğünüz gibi bu kadar arkadaşlar. Bu on iki zincirli yer ortamız. iki, dört bu tarafta, iki, dört bu tarafta, bu da ortamız. Bir tane daha yapalım. Hemen üç zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki tığ battıya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir çekip bu ara boşluğa girip kapattım. Araya bir zincir. Başına iki aldım, yandakine girdim. iki, iki, iki çektim. beş zincir araya girip kapattım. Araya bir zincir, başına iki aldım, yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki.
Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir bu ara boşluktan girip kapattım. Araya bir zincir. Başına üç kez aldım. Yandakine giriyorum. iki, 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 iki çektim. beş zincir bu ara boşluğa girip kapattım. Araya bir zincir, başına üç kez aldım. Yandakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Burası ortamız. on iki adet zincir çekiyorum. on bir, on iki. Bu ara boşluğa girip kapatıyorum. Sadece araya bir zinciri burada çekmeyeceğim bu sırada. Bu, hemen şimdi çekmiyorum. Sadece bu noktada çekmeyeceğim. Araya bir zincir çekiyorduk ya arkadaşlar. Siz de yaparsanız görürsünüz böyle bir açık oluyor. Şimdi başına üç aldım. Yandakine girdim. iki, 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 iki çektim. beş zincir ara boşluğa girip kapattım. Şimdi araya bir zincir çekiyorum. Sadece bu noktada çekmedim. Başına iki alıyorum. Devamındakine giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş zincir ara boşluğa girip kapattım. Araya bir zincir, başına iki aldım yine. Yandakine girdim. iki, iki, iki çektim. beş zincir bu ara boşluğa girip kapattım. Araya bir zincir, başına bir kez alıp yandakine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. beş zincir araya girdim, kapattım. Şimdi üç zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ batta kapatıyorum. Tekrar başlıyoruz. üç zincir başına bir alıp giriyorum. üç kere de çıktım. beş zincir aradan girip kapatıyorum. Bu şekilde devam edip gidiyoruz. Bakın. Alt kısmımız böyle olacak arkadaşlar. Beni takip ederseniz sayılarda hiç şaşırma olmaz çıkarken ve inerken. Çok da güzel farklı bir çalışma oluyor. Mor rengimi alıyorum. İpimi tığıma sabitliyorum. Düz yüzünden bakın bu ortada on iki zincirli alana giriyorum. İpimi sabitliyorum. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç zincir çekip ilmeğimi genişlettim. Altından girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip genişletip tığımda tutuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, tut. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz adet ilmek topladım. İpin ucunu alıyorum. Hepsinin içinden çektim. Şu an hepsi ipimde. Tekrar yeşil yuvama girdim. İlmek aldım. Her iki ilmeğime katını almasaydım güzel olacaktı. Yeşil yuvaya girip ilmek alıyorum. Her iki ilmeğimi kapatıyorum. Elimle biraz şöyle düzen verdikten sonra sıkılıyorum. Tekrar on üç adet zincir. Yine aynı işlem, on sekiz tane ilmek topluyorum. Altından girdim, ipin ucunu aldım, dibinde zincir çekip hafif uzattım, tırnağımla tuttum. iki. Altından gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek ve uzat. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. Hepsi ipimde. Tekrar yeşil yuvama girdim, ilmek aldım. Her iki ilmeğimi kapattım. Şöyle elimle biraz fıstığımı düzenleyip sıkıladım. Tekrar on üç adet zincir çekip aynı işlemle üçüncü yaprak fıstığımı yapıp dönüyorum. Üçüncü fıstığımı da yuvaya kapattım. Elimle düzenledim ve sıkıladım. bir, iki zincir çekip ipimi kesiyorum. Gördüğünüz gibi düzeltelim. Şu ipleri de temizleyelim. Şimdi bir de çiçek yaprağı deneyelim. Fıstık yapamayan arkadaşlarımız için olsun o da. İpimi tığıma sabitliyorum bakın. Buradaki o on iki adet zincirli alanıma giriyorum. İpimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Başını iki kez aldım. Yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Sonra iki. Başını iki kez alıp yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki çektim. üç oldu. Başını iki kez alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. dört oldu. Başını iki kez alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. beş. üç zincir çekip yuvaya girip kapattım.
Tekrar üç zincir çekiyorum. Bu birinci trabzan başına iki kez alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü, dördüncü. Başına iki alıp giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki alıyorum. beş. üç zincir çekip yuva içerisinde sık iğne ile kapatıyorum. altıncı trabzan olarak. Tekrar üç adet zincir çektim. Başına iki kez alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. iki. İşlem aynı. Çekmiş olduğum zinciri de sayıyorum. üç, dört, beş. üç zincir çekip yuva içerisinde sık iğne ile kapatıyorum. Bunu da öyle gelişi güzel yaptım yani. Önceden bir şey ettiğim bir şey değildi, bir anda. Olacak mı bilmiyorum da arkadaşlar. Eğer ki fıstık yapamıyorum ama bu alt zemine bir şey yapmak istiyorum derseniz bu şekilde üç tane çiçek yaprağı da yapabilirsiniz arkadaşlar. Tabii fıstığın görselliği daha farklı ve daha güzel oldu. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın canlar.